Bugün sizlerle birlikte Super 1 oynayacağız. Bugünkü görevi yapmaya çalışacağım. Hadi, hadi, hadi. Birazcık para kasalım bir de. Azıcık bir tane paya kasacağım. Reklam izleyiş. Dalga geçiyorum tabii ki de, ben reklam izlemeyi sevmem. Arkadaşlar bugünkü şeylerimiz burada. Alabiliyoruz ama almayacağım. Çünkü benim bir şey yapmam gerekiyor. Ben bir şey hedefledim arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok zor. Arkadaşlar bu çok zor. Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Yapan varsa yok artık. O hayır. Canım gitti. <laughs> Bilerek bastım. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim yanda şey sesi çıkıyorsa özür dilerim. Kardeşim Baby TV izliyor. Ne halt yiyorsa onunla artık. Ne halt yiyorsa, nasıl seviyorsa artık.
Seviyorum işte.
Ebrar bence kötü ya, değil mi? Ben çok küçük. Aa, hayır. Hop. Arkadaşlar güzel bir tane taktik buldum. Aa, hayır, hayır.
Bubble tea.
Aa, öleceğiz mecbur. Geberdik. Geberdik.
Bak, bak bubble tea.
Neyse arkadaşlar yapamayacağım.
Yapıştıralım.
Yapamayacağım arkadaşlar. Yapamayacağım.
Arkadaşlar 5 dakika kaldı.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar gelin hadi şey yapalım. The Mole Mines'e gidelim.
Hadi Ebrar, yine oynamaya başladın.
Mole Mines. Mole Mines.
Yine başka şeylerle ilgilenmeye başladın.
Mole Mines'a gidelim. Mole Mines'a gidelim. Mole Mines'a gidelim. Diş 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 piş piş diş piş piş.
Yeni mutfağa.
Hop.
Yeni mutfakta yapalım.
Hop. Hop. Kuduraklar gelin buraya. İkisi de öldü. Ezikler.
Mol Mines'a giriş yapıyoruz. Mülle Mines'a molle.
Suluk saysa.
Arkadaşlar buradaki kardan adamların bütününe vurmaya çalışacağım. Spirit çok kötü oldum. Aa, oh my gosh, no, no, please, please. Hayır, hayır, kendisi B'ye bastı. Kendisi B'ye bastı. Arkadaşlar ben bir daha denemek istiyorum. Ağlayacağım. Hayır. Oh. Hop. Bunların bütününe. Oley. Arkadaşlar bunu vurursam kanala abone olacaksınız. Abone olacaksınız. <laughs> Sözünüzü tutun, abone olacaksınız. Oley. Kadın adam karfası ne işime yarayacak acaba, çok merak ediyorum. Ah. <laughs> Öl. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bir gün canlı yayın açmak istiyorum. Aa, ben bunu almış mıyım? Neyse en azından göstermiş oldum. Kusmuk atıyorum size bakın. Size değil. O aşağıdakilere demek istedim. Şişe bu var. Arkadaşlar bakın şişe bu var. Şişe bu var. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Benim hep favorilerim birkaç tane oldu yani. LOL. Yüksek sesle gülmek. Bu arada arkadaşlar ben bir keresinde can sıkıntısından gittim 100 tane şey yerleştirdim. Money talks, money talks. Arkadaşlar bu arada karakterim birazcık Eymen Oyunda YT'ye benziyor. <laughs> Arkadaşlar ben rastgele gelsin diye bunu şey yapmıştım, zar atmıştım. Bu çıktı. Ben de beğendim, yaptım. Yani biraz da Eymen oyunda YT'nin karakterine benziyor demiş. Oy. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben şu sandıkta ne olduğunu öğrendim ve çok hayal kırıklığına uğradım. Aldıktan sonra ben. <laughs> Çünkü penguen varmış onun içinde. Penguen, penguen. Hani penguen böyle like falan atıyor ya. Bu arada like demişken arkadaşlar kanala şu üstteki gibi like atmayı unutmayın. Bir tane daha var göstereyim. Böyle de like atmayı unutmayın. Her iki like'tan birini atın. Siz hangisini karar verdiyseniz saygı. Kararınıza saygı duyarım. Arkadaşlar inşallah almışız. İnşallah almamışızdır dedim de almışız. Neyse göstermiş olurum. Hem paracık hem de şey gösteri. Line Raider Part 4. Ne? Ne yapayım? Benimle konuş. Benimle konuş. Benimle konuşmak istemen güzel, başkaları genelde arkamda ya da kafamdan atlamayı tercih ederler. Ah canım. Sen de bir çekilir misin paracığım? Şurada Money Talks yapıyoruz. Şurada Money Talks yapıyoruz. Çekilin. Money Talks. Arkadaşlar ne demek olduğunu biliyorum. Para konuşur demek olduğunu biliyorum. Öylesine söylüyorum. No. Bu arada arkadaşlar ben yeni karakter yapmayı düşünüyorum. New neydi ya o? New Beast mi? Beast Liar. New Beast Liar. <laughs> Arkadaşlar bu arada Online Raider videomu izlediniz mi? Online Raider videomu izlediniz mi? Bir tanesinde birisi veled yazmış. Ben de ona gününü gösterdim. <laughs> Daha doğrusu 3 kişi veled yazmış. Pro Player yazmış, bir de abone. Çizmeyi üşendim bu arada bir tane videomda. Çünkü el kol oynatasım pek gelmedi. Çünkü okulda geberesiye kadar çalıştım yani. O kadar kolum ağrıdı. Arkadaşlar bu arada bunu <laughs> alabiliyoruz. Niye yapmamış? Arkadaşlar oy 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 oy. Arkadaşlar orada koydu. Masuma koydular. Arkadaşlar bu arada mod APK hileleri gelsin ya da normal Super 1 hileleri gelsin İstiyorsanız kanala şöyle like atıp abone olmanız gerekiyor. Şaka şaka. Sadece yorum yazın yeter. Bu arada birisi FNAF Freddy Fazbear yapmamı istemiş galiba. Ben de çizdim. <laughs> İstediğinizi yapıyorum dedim. Orada da FNAF Freddy Fazbear dedi. Ben de galiba arkadaşlar ben 2 dakika oyundan çıkıyorum. La bu da ne lan? Böyle. Bu ne? Arkadaşlar gereksiz gereksiz kişiler bazen şey yapıyor ya. Babamın abone oldukları yani gereksiz dedi. Hop. Furkiş. Arkadaşlar. Bakar mısınız?
Yerden. Al şöyle yanına.
Anne orada robot mu? Allah. Bu da kedi gibi her yere giriyor maşallah. 100 video. 100 video. Ha, gönderiler kısmında.
Anne burada mısın?
Canım sıkılınca bunu pek çizememişim parmağımı falan.
<laughs> Oğlum niye? Orada biliyorum yani. Yorum. He. Pro player yine. Evet, bahsettiğim kişi. Hemen. Ha, burada tamam. Birisi FNAF Freddy yapsana demiş. Tamam yapıyorum. Yazdım. O an gerçekten yaptım yani. Ama belki olmamış olabilir.
Takıldı mı la bu?
Takılmıştır ya. Kedi gibi her yere gidiyor sonra takılıyor. Çizdim arkadaşlar. Ben yani deri kısmından buradan böyle düzenle deyip de koyamam. Böyle buna ayrıntı ekleyemem yani. O yüzden başka bir şey olarak şey koyacağım. Ne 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 ne. Hiç şaşırmadım arkadaşlar böyle her şeyi. Ya. Ya. Neyse bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar.